Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni video çekmeye karar verdim ve bugünkü videom ise çantamda ne var videosu. Zaten bir sürü onun videosu çıkmış şu aralar. Evet, neyse. Ee, şöyle hemen çantamı tanıtayım. Şurasında Paris yazısı var ve Eyfel Kulesi. Çantam şu şekilde. Ee, ne derler buna? Kahve değil de neyse, bilmiyorum renklerini. Şu şekilde. Şurada iki tane sapı var. Şurada ise uzun bir sapı var. Arkası şu şekilde tekrar. Burasında cebi var. Çok ağır ya. Bir de burasında cebi var. Ee, bu çantam seyahatten kalma. Bunu hiç kullanmadım. Ee, seyahat çantam yani. Bununla geldim. Ve içinde ne varsa ondan yani hiç değiştirmedim, açmadım, bakmadım. Öyle. Şurada ne varmış? Şuradan başlayalım. Küçük poşetler varmış. iki üç tane. Bir tane daha varmış. T-shirt. T-shirt. Neyse, poşet. Burada başka bir şey var mıymış? Varmış. Bir adet lastik varmış. Burada ne varmış? Aa, benim çok sevdiğim Converse'im var. Bu şekilde. Şöyle. Başka burada bir şey yok. Burada ne varmış? <clears throat> Şöyle bir cüzdancık çıkıyor. Bunu e, gratisten deodorant almıştım bir aralar. Onunla beraber hediye vermişlerdi. Şöyle. İçinde bağlantı kabloları, şarj cihazı, kulaklık vesaire. Bir de çok eski, çok eski derken eski telefonum. Çok seviyorum bunu. Ama maalesef e, üstüne kahve dökülmüştü ve artık çalışmıyor. Pili şişmiş. Bu şekilde içinde de bir adet bir adet e bir de şey var. Hmm, ne derler buna? Her neyse. Şöyle e, yeni aldığım Rexona deodorant. Şöyle. Şurada Milka bu şekilde çok şeker bir cüzdancık çanta.
Her neysecik. Şurada benim not defterim var. <clears throat> Bunu ben taktım üzerine lastikli. on yedi yaşındayken e, kullanıyordum bunu. iki, bir, iki sayfasını kullandım. Şöyle hemen geçelim şurada. Ah, çikolata kokan. Gerçekten çikolata kokuyor. Çikolata şeklinde e, Ülker çikolata, e, ne derler buna, hesap makinesi. Şekilde. Çok şeker. Ondan sonra e, ne derler buna, uyku e, bandım ne derler, uyku gözlüğü derler. Evet, yolda taktığım kolye. Çok ağır. Bir de bu. Başka ne varmış? Şu hafıza kartı okuyucusu kutucuğu var. Kilitli poşet var. Burada, burada, burada ne oldu? Ne olduğunu siz biliyorsunuz. Ondan var işte. Hafıza kartları. Bunu taksiden bulmuştum. Ee, boğam derler. Sadece kafasını buldum. Attım çantama. Burada ufak bir kalem var. Şu şekilde. Ee, şeffaf işte lastikleri var. Kolum lastiğim derler, bilmiyorum. Şöyle bir e, ajanda mı derler, ne derler bunu bilmiyorum. Şöyle kolyem var. Bu şekilde. Boş. Ee, uçakta kulak tıkayıcı mı derler, ne derler. Burada bir <laughs> parça altınım var. Evet, başka burada ne varmış? Ha, burada küçük filciğim var. Şöyle fil. Tabi belli olmuyor ne olduğu. İçinde renkleri var. Şöyle. Filcik. Bir de anneannemin yüzüğü var. Evet. Boş. Hmm, şurada sakız var. İki tane kalmış zaten içinde. Kokusu da geldi. Şurada şey var. Ne var? Şöyle gördüğünüz gibi. Makas, törpü, cımbız, buna tırnak makası derler. <clears throat> Hello Kitty. Çok kirlenmiş. Bunu yıkamam lazım. Bunu açabilirsem şöyle biraz açalım. Evet. <clears throat> Renkli ataçlar var. Çok sevdiğim <laughs> bebeğim var. Bu üstünü ben diktim. Bunu çok seviyorum.
Yırtılmış zaten. Rocco, Toka, Dum, arkadaşım. <clears throat> Bir de çok sevdiğim çakmağım var tabii ki de Galatasaraylı. Ve bir de anahtar var. Neyin anahtarını tam olarak bilmiyorum. Bir şey kalmadı. Şurada ise şey neydi bu? Ben seni ömürlük sevdim yazan böyle e, deniz hı, ne derler bunu hep unutuyorum. Deniz, deniz, deniz kabuğu mu? Ne bilmiyorum. Tam olarak kurbağa yapmışlar. Üzerinde yazı var. Şöyle anahtarlık. İçinde kalemlerim var. Şöyle açabilirsem. Şöyle kalem, işte karışık kalem. Şurada arkadaşımdan hediye aldım. Fakat şu an bunu kullanmıyorum. Şimdi bir adet kağıt var. İçinde bir şey yok galiba. Evet. Cüzdanım. Arkadaşımın hediyesi. Şurada evet demin gösterdiğim anahtar. Bunlar bunun. Bu şekilde. Şöyle kilitleniyor tabii ki de. Şöyle evet. Bu şekilde not defteri. Şöyle. <clears throat> Burada ne varmış? Sünger Bob. Şöyle. Neyse. Başka başka. Burada bir adet makas var. Bunu çantama atmıştım. Hmm, ne derler buna? Hmm, saç lüle, lüle yapmak için. Yani ne deniliyorsa bilmiyorum. Şurada Angel. Tekrar not defteri. Cici cici kızlar var burada. Ondan sonra şurada işte arkadaşlarımın düğün davetiyeleri, e, nişan davetiyeleri, resim falan var. Burada benim ne derler buna, günlük mü derler? Günlük değil ya, şiir yazıyorum ben buraya. Şöyle. Çizgi gitar tabii ki de. Gitar. Evet. <laughs> Şurada kendi avucumu yapmıştım. Bu şekilde işte yazılar var. Ha, bir adet, bir adet, bir adet, bir adet de kalem var tabii ki de. Şurada gözlük. Şu e, gözlerimde problem yok tabii ki de. Bu çerçevesi koyuydu. Bir tane daha almıştım. Şurası şeffaf. Bu daha çok böyle gözlerimde sorun olan bir gözlük gibi duruyordu. Ben de çerçevelerini değiştirdim. Ama bunu taktım. Sıradan şey plastik bu. Sıradan şu hepimizin bildiği e, pazar Poşeti mi derler, bilmem ne derler. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Çocuklar atmış herhalde çantama. Bir adet bağcık. Şu Love içerisinde nazar boncuğu var. Buradan kopmuş maalesef. Uçaktan inerken koptu. Bu kitabı çok seviyorum. Zor Sorular. Gerçekten çok güzel bir kitap. Cüzdanım var. Tabii ki de şu şekilde bir buton mor. Şöyle bir e, gözü var açmak için. Evet. Şöyle içerisinde. Burada paracıklarım var. Kullanılmıyor zaten. Şurada kartlar, martlar, yarı bandı. Şöyle. Kartlar, martlar var. Her şey var işte. Ondan sonra bir adet tekrar hafıza kart okuyucusu. Burada bir gözü var. Şurada nemlendirici krem bebeğimin. Burada bir şey yazan bir kağıt. Burada bir adet, iki adet küpe var. Şurada Nike'ın cüzdanı var. Burada bozuk para cüzdanı var. Ve bitti galiba. Evet, şöyle gördüğünüz gibi içi boş. Evet, şurada çöplük gibi duruyor zaten. Benim çantamın içindekiler bunlardı. İzlediğiniz için teşekkürler.